Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Mert karne aldığı için babası ona karne hediyesi aldı. Gördüğünüz gibi Marvel Avengers'ın Thanos muydu, ne bu? Thanos.
Hı hı.
Thanos figürü aldı arkadaşlar hediye olarak. Ve Mert'in tüm figürleri böylece tamamlanmış oldu. Şimdi sizlerle birlikte...
Yo.
Niye? Ne var? Eksik var mı?
Evet.
Yeter o kadar Mert'ciğim.
Süpermen.
Hayır hayır, Süpermen'in var dev gibi kocaman.
Ama kocaman olanı var, böyle yok.
O böyle olanı yapmıyorlar Süpermen'in. Sen hiç gördün mü? Ben hiç görmedim.
Ben gördüm.
Nerede gördün?
Çok.
Ben hiç görmedim valla.
Toy Shop'ta var.
Görmedim. Neyse işte. <clears throat> Thanos'u aldı. Şimdi Thanos'u açalım bakalım. Nasıl bir şeymiş bu? Ben de ilk defa görüyorum şimdi. Açabilecek misin yoksa bıçak falan mı alalım?
Açarım anne. Yok yok. Açtım açtım. Ses kanka.
Bayağı büyük bir figür arkadaşlar bu. Aa, hemen kolay çıktı.
Hulk gibi. Evet, ne oldu?
Süpermiş. Hemen şöyle bir yakından inceleyelim arkadaşlar.
Hulk gibi. Anne bak, burada şeyi var.
Burada da içinden çıkan kağıdı var tabii ki, böyle normal şeyi.
Ama anne şunları çıkarmamız için.
Tüm dillerde açıklamaları var. Onları evet, bir bıçak gerekiyor Mert'ciğim. Şöyle bir yakından bir göstereyim arkadaşlarımıza. Sen de o sırada o küçük bıçaklardan getir bana. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle Thanos korkunç bir figür. Dişleri de sarıymış bunun Mert.
Evet.
Böyle işte gördüğünüz gibi kocaman bir figür arkadaşlar. Bakalım bacakları acaba bükülüyor mu bunun?
Yürü.
Dur dur. Versen bana, ben açayım onu.
Ben açarım, ben açarım.
<clears throat> Ama dikkat et eline.
Tamam.
Öyle değil işte, öyle değil. Bak öyle elini kesersin, bırak.
Nasıl?
Öyle değil bak, bırak.
Nasıl yapıyor?
Ben sana göstereceğim, bırak.
Nasıl?
Şunları görüyor musun?
Evet.
Şunlardan keseceksin.
Ha.
Ama çok dikkat et. Ama oyuncağı da çizme. Eline dikkat et Mert.
Tamam. Tamam, onları yaparız.
Evet. Arkadaşlar Mert bunu uzun zamandır istiyordu ama tabii ki almıyorduk. Şimdi karne hediyesi olarak babası aldı nihayet ve Mert de çok mutlu oldu. Karnesinde bütün dersleri çok iyi. Değil mi Mert'ciğim? Aferin sana.
Ha, ayaklı.
Karnende bütün derslerin çok iyi olduğu için hediyeyi hak etmiş oldum böylece. Eline dikkat et. Çok tehlikeli hareketler yapıyorsun Mert.
Arkasıyla daha iyi.
Heh.
Arkasıyla daha iyi kes.
Tamam işte orası zaten keskin yere.
Heh.
Evet işte arkadaşlar.
Ayakları bükülüyordur.
Bükülüyor mu ki bunun ayakları?
Bakayım bir.
Sanmıyorum ama.
Bükülüyor.
Yok, bacakları bükülüyor da dizleri bükülmüyor.
Ama anne dizleri zaten hiçbir oyuncakta bükülmüyor.
Evet.
Böyle yani şey oyuncak.
Evet arkadaşlar bakın böyle.
Anne bir bekle. Anne.
Ne? O ne?
Bak.
Bir şey mi var arkasında? He arkadaşlar bakın şöyle arkasında bir yer yapmışlar. Buraya Kaptan Amerika'nın şu şeyi var ya,
Ama aparatı da bilmiyorum.
aparatı olan eğer varsa oraya takabiliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Onunla da uyumlu yapmışlar. Bunu Kaptan Amerika
Bekle anne, geliyorum.
ile ne bağlantısı var bunun Mert?
Anne onların son filminde Kaptan Amerika ile Thanos savaşıyor.
Ha, Kaptan Amerika ile Thanos savaşıyormuş arkadaşlar son filmde. O yüzden de böyle bir şey yapmışlar. Aralarında bağlantı kurmuşlar. İşte böyle gördüğünüz gibi Mert herhalde Kaptan Amerika'nın şeyi mi var, onu getirecek galiba. Ne oldu? Ha, Hulk'ını getirdi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane kötü karakter. İkisi de çok çirkin ve evet kötü.
Bu kötü mü?
Bana göre kötü.
Hayır anne, bu iyi karakter.
Bakayım, getir yan yana şunları.
Aynı boyları.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Hulk daha güçlü değil ama.
İkisi de çok çirkin gerçekten.
Ama anne bu daha güçlü. Thanos.
Öyle mi?
Thanos bütün Marvel karakterlerini yendi.
Doğrudur. Mert izliyor çünkü bunların filmlerini. Evet işte bir karne hediyesi daha bizlerle birlikte. Mert de bunlarla oynayacak arkadaşlar. Evet, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizler yorum yapamıyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Mert şimdi oyuncaklarıyla oynamaya devam etsin.
Hulk daha mı uzun? Evet, daha uzun.
Hemen hemen aynılar ama.
Hulk daha uzun. Bak bu onun yüzüne zor vuruyor. Bak şöyle zor vuruyor. Bir de buna bak.
Evet. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Göster şöyle ikisini birden.